Arkadaşlar merhaba. Size bir iyi bir kötü haberim var. İyi olan Hyundai i yirmi bayilere geldi. Kötü olansa bugün pazar, ben içeri giremiyorum. Ama öyle bir video olacak ki aracın içine girmiş kadar olacaksınız. Tüm detaylar olacak bu videoda. Araçla ilgili tüm donanımlar, ekstralar, neler var neler yok her şeyi anlatacağım size. Şöyle hemen başlayalım. Yeni Hyundai i yirmi Clio'daki gibi şöyle farları hemen göstereyim size. L E D farlara kavuşmuş arkadaşlar. L E D gündüz farları ve sis farlarımız da bu L E D farla beraber L E D sis oluyor. Bazı donanımda L E D far yok. Sadece normal halojen far var ve sis farı da değişiyor. O da böyle büyük bir sis farı oluyor. Onu da göstereceğim şimdi birazdan. Teknoloji olarak çok ileri gitmiş. Belki de sınıfında çok iddialı bir hale gelmiş. Onu söyleyebilirim i yirmiye. Birazdan o detayları da anlatacağım size. Şu alt taraftaki gördüğünüz gibi parlak siyah arkadaşlar donanıma göre değişiyor. Alt donanımlarda burası mat siyah oluyor. Ama bu ortadaki panjur havalandırma girişi parlak siyah. Orası donanıma göre parlak veya mat olarak alınabiliyor. Jantlarımız arkadaşlar şöyle uzaktan mı göstereyim, bence efsane olmuş. Araca çok yakışmış. Evet. Takipçiden selam aldık. Jantlar dediğim gibi efsane, ben çok hoşuma gitti. on altı veya on yedi inç olarak alınabiliyor ki on altı jantlar da bence çok güzel olmuş. Onu da göstereceğim birazdan. Şöyle ebatını göstereyim. iki yüz on beş kırk beş on yedi ebatında bu lastikler var. Şöyle beni şey dikkatimi çekti arkadaşlar. Şöyle arka tarafa doğru geleyim. Hemen burada gördüğünüz gibi arkada kampana var. Ama içerideki bazı araçlarda burada disk fren var. Motor seçeneğine göre zannedersem bu değişiyor olabilir. Çünkü iki motor seçeneğiyle gelecek. bir dört atmosferik yüz beygir, bir litre turbo benzinli yüz beygirlik motorla gelecek. Motor detaylarını vereceğim. Burada bir yenilik var motorda. Ülkemizde üretilen ilk mild hibrit araç Hyundai i yirmi. Onu da söyleyeyim. Bunun detaylarını da vereceğim. Yani hafif hibrit, hafif elektrikli bir araç. Şimdi şöyle gelelim. Üst tarafta kaplama var ama şöyle aracın içinde göstereceğim. Arkadaşlar şöyle aşağıdan doğru bakarsak tavana doğru. Eskiden komple cam tavan vardı. Artık sunroof'a kavuştu. Şurada gördüğünüz gibi elle manuel olarak açılan bir sunroofumuz var. İç detaylarını anlatacağım şimdi. Şöyle aracın biraz da arkasını göstereyim. Ön tarafı gördük. Gördük. Şurada jantlarda bir şey daha göstereyim hazır arka tarafa geçmeden. Gördüğünüz gibi kaplamada biraz eksiklik var. Tam olarak şuralarda kaplama yok. Şu aralar boş arkadaşlar. Şu üst taraflar. Ön tarafta aynı şekilde şuralarda kaplama yok. Biraz açıkta kalmış. Hem de iç kaplamalar plastik. Ben bir kumaş kaplama isterdim açıkçası ama tabii B sınıfı araçlarda genelde görmüyoruz. L E D farla beraber L E D stoplar da geliyor. Şöyle güneşi de arkamıza alalım, daha net görelim. Bu L E D stoplar şu çizgi gördüğünüz gibi bu arka arası da yanıyormuş arkadaşlar. Şöyle L E D çizgi bu L E D farla beraber geliyor. Ama L E D far olmayan versiyonda burası normal. Ee, aynı çizgi şeklinde ama normal halojen ampulle yanıyor. Bu arka difüzör arkadaşlar. Şu plakalığın olduğu yer.
E, donanıma göre değişiyor. Orası ya parlak siyah ya da mat siyah olarak alınabiliyor. Aynı şekilde burası sabit. Panjurla beraber hep parlak siyah oluyor. Ama buradaki rüzgarlık burası donanıma göre parlak siyah veya mat siyah oluyor. Yine donanıma göre değişen bu kromlar, arka cam kromu komple alt tarafa uygulanmış ve şurada böyle bir keskin bir bumerang tarzı bir hareket yapmış. Şöyle burada daha net görünüyor şurası. Ucu bayağı bir sivri şekilde burası yapılmış. Bence tam bir karakter özelliği sağlamış ki çünkü aracın birçok yerinde böyle keskin hatlar, keskin çizgiler var ve bu krom da aynı şekilde keskin hatlara uyum sağlamış arkadaşlar. Aracın ben genel olarak çok beğendim. Hatları falan, çizgileri gerçekten hoş durmuş. Araç arkadaşlar bagajı tabii kapalı, aracı içine bakamıyoruz ama önceki nesle göre yirmi beş litre daha artmış. üç yüz elli bir litrelik bir bagaj hacmine kavuşmuş. En kısa zamanda zaten test sürüşünü yapacağız ve içinin detaylıca videosunu tekrar çekeceğim arkadaşlar. Araç otuz milimetre kadar genişlemiş. Uzunluğu beş milimetre kadar artmış. Burada aks mesafesinde de on milimetrelik bir artış var. Zaten biliyorsunuz Hyundai i yirminin en büyük artılarından biri arka yaşam alanının genişliğiydi. Ve bunda da bir artış olmuş. İçerisi gayet iyi bir oturma pozisyonuna ulaşmış. Şimdi bakıyoruz, aynalar katlı. İki aynamız da katlı. Şöyle hemen göstereyim. Otomatik ayna katlama var arkadaşlar. Şurada yukarıdan bakınca görünüyor şu baş tarafta. İçeriden elektrikli olarak bunu katlayabiliyoruz. Şöyle aracın ben biraz görünse detaylarını göstereyim. Şurada far yükseklik ayarını biz kendimiz ayarlıyoruz. E S P off ve burada lastik basınç sensörü var. Direksiyon üzerinden şöyle gösterirsem böyle detaylıca anlatayım. Arkadaşlar sesli komut var. Mod düğmeleri var. Buradan değiştirebiliyoruz. En büyük artıları adaptif hız sabitleme var arkadaşlar. Direksiyonun sağ tarafına bakarsak direksiyon ve yanında iki çizgi olan da şeritte tutma yardımcısı var araçta. Sağ tarafta genelde menü ayar düğmeleri ve sol tarafta da radyo kumanda birimleri var. Ekranı gördüğümüz kadarıyla hayalet ekran var. Üzerinde orta konsolda da on nokta yirmi beş inçlik bir büyük bir ekran var. Ekran arkadaşlar sınıfında ilk diyebilirim. Kablosuz olarak telefonu bağlayabiliyoruz ekrana. Yani şu, e, Android Auto ve Apple CarPlay'i aracı hiç kablo bağlamadan direkt ekranı oraya yansıtabiliyoruz ve devasa bir ekran var. Havalandırma menfezini görüyorsunuz. Biraz Volkswagen Passat vari olmuş. Bence, e, çok güzel bir detay olmuş. Aracı bence daha üst segmente benzetmiş arkadaşlar. Dijital klimamız biraz şoföre doğru dönük. Hem teyipte ekranda şoföre doğru dönük. Bu da büyük bir artı. Dijital klima bence konumlanması güzel. Alt tarafa doğru da bakarsak aşağıda da kablosuz Şarj ünitemiz var. on iki voltluk bir giriş var. U S B giriş var ve telefon şarjı için yer var. Vites topuzumuzun önüne doğru bakarsak şöyle ön park sensörümüzün iptali arkadaşlar ve onun yan tarafında da geri görüş kamerasının da açıp kapatma düğmesi bulunuyor. Donanıma göre koltuk ısıtma olan versiyonunda var arkadaşlar. Vitesin etrafına doğru baktığımızda da orada mat bir kaplama yapılmış. Arka doğru iki bardaklık var. Manuel el frenimizi görüyoruz. Ve deri kaplamalı kol dayanağı var. Şöyle kapılara baktığımızda gördüğümüz şey ise çift renk ve bu havalandırma menfezimizdeki çizgilerin kapıda da aynı şekilde devam etmiş olması. Burada bir yenilik var. Bose'un ses sistemi var arkadaşlar. Bu araçta şimdi evet Bose ses sistemi var. Şöyle hoparlörün altına doğru bakarsak oradaki yazıyı görebiliriz. Açıkçası Bose'un ses sistemi, bir tane merkezi hoparlör, bir tane subwoofer ve altı tane de hoparlör, yani toplamda sekiz hoparlörden oluşan bir ses sistemi var. Kapı kolları gördüğünüz gibi mat siyah kaplanmış. Genelde krom olarak görüyorduk ama bu araçta mat siyah. Bence güzel bir detay olmuş. Kalite hissiyatını arttıran bir görüntü. Elimizi tutabileceğimizde kolumuzu koyabileceğimiz yerler yine deriyle kaplanmış ve dikişler, beyaz dikişler geçirilmiş üzerinden. Güzel bir detay. Koltuktaki bu dikişlerle beraber aynı şekilde kapıda da gördüğünüz gibi beyaz dikişler var arkadaşlar. Şöyle arka tarafa doğru bakalım. Arka camlar karartmalı. Ön camlara göre arka tarafı biraz daha karanlık olarak görüyorum. Tabii bu aks mesafesinin artmasıyla beraber arka yaşam alanı daha iyileşmiş durumda olduğunu tahmin ediyoruz. Ortada arkadaşlar ben gördüğüm kadarıyla bir U S B giriş var. Orada bir de havalandırma görüyorum. Bunlar da güzel bir artılar. Gördüğünüz gibi araç yerli üretim arkadaşlar. Fabrika da buraya çok yakın. Şöyle birkaç kilometre ilerimizde. Şimdi ben size showroom'daki diğer araçlardan göstereyim. Aradaki farkları dediğim gibi burada kampana olan, e, ve disk fren olan versiyonları var. Farklı on altı jant olan var. Bir de led far olmayan versiyonunu göstereyim şimdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi led far yok. En çok dikkat çeken de şöyle altta sis farımız diğer araçta yuvarlaktı. Bu araçta gördüğünüz gibi komple üçgen şeklinde. Alt taraftaki rüzgarlık da burada mat siyah şeklinde yapılmış. Panjurumuz aynı diğer araçla. Renk olarak da zaten aynılar. Tavana baktığımızda bu araçta cam tavan yok. Şöyle gölgeyi kapatalım. Cam tavan yok. Yine herhangi bir krom çıtamız da yok. Jantlar on altı jant var. Büyüklüğe doğru bakarsak bunda da gördüğünüz gibi artı arkadaşlar bunda disk fren var. Detayı gö- görün arkadaşlar. İçerisinde halojen far var. Ama bu sağ taraftaki beyaz araçta çizgi var arkadaşlar. Dışarıdaki araç gibi bu araç herhalde aynı donanıma sahip. Led far var, krom var cam çerçevelerinde. Gördüğünüz gibi arka tamponda da parlak siyahlar var. Bu araçta led far yok.
Cam çerçevelerinde krom yok. Gördüğünüz gibi arkadaki rüzgarlığın cam kenarındaki rüzgarlıklarda da yine krom yok. Arka tarafta da tamponun plakalarının olduğu yerlerde mat siyah. Bu araçta oralar parlak siyah olarak yapılmış. Bu araçta disk fren var ama bu daha dolu araçta disk fren yok arkadaşlar. İkisinde de gördüğünüz gibi geri görüş kamerası standart. Antenler çubuk şeklinde uzunlamasına. Sunroof var. Diğerinde sunroof yok. İkisinde de Hyundai logosunun olduğu yerde parlak siyah var arkadaşlar. Alt donanımda da yine camlar siyah. Şimdi burada farklı gelen donanımlar var. İkisinin jantları aynı. İkisinde de on yedilik jantlar var. Aynı ebatta. Ama bunda parlak siyah, bunda mat siyah var arkadaşlar. Kromlar ikisinde de yok. Gördüğünüz gibi camın altındaki kromlar yok. Ama bu araçta alt tarafta gördüğünüz gibi parlak siyah yapılmış. Burada mat siyah var. Farklı donanımdalar. İkisinde de geri görüş kamerası var. İkisinde de sunroof var. Arkalar stoplar L E D olduğu için ikisinde de L E D far var. Detayları biraz arabanın içine geçelim artık. Hem dışarıda çok gürültü geliyor. Ee, tabii bu videonun devamı gelecek. Instagram'dan sorduk böyle bir video istiyor musunuz diye. Ondan dolayı böyle bir şekilde bir video oldu. Onu da tekrar hatırlatayım. Aracın detaylarına gelelim. Ülkemizde bir nokta dört litrelik yüz beygirlik ve bir litrelik e, yine yüz beygirlik iki farklı motorla gelecek. E, bu diğer araçlara baktım. Büyük bir ihtimal bu e, mild hibrit olan versiyon şu an burada yok. Ama mild hibrit olan versiyon da ülkemizde satılacak. Onun detayını da anlatacağım şimdi. Bu tasarım dilini zaten gördük. Avrupa'da artık bu tasarım şekliyle Hyundai'leri görmeye başlayacağız. L E D far artık geldi. E, L E D ambiyans aydınlatma L E D far olan versiyonlarda olacak. Kablosuz telefon bağlanıyor. Bu büyük bir artı. On nokta yirmi beş inçlik devasa bir ekran var. Hayalet ekran geldi. Üst donanımlarda Hyundai e, bu sınıfa büyük bir atılım yaptığını söyleyebilirim ve kafaya oynayacağını, teknoloji anlamında kafaya oynayacağını söyleyebilirim. E, ve ülkemizde üretiliyor olmasından dolayı da hani fiyat olarak ne olur bilemiyorum ama e, donanım olarak Türkiye özel donanımlar olarak bir değişiklikler olabilir. Türkiye özel donanımlar gelebilir seçeneklere göre. Bagaj büyüdü, araç genişledi, uzadı ve alçaldı ve tabii ki yol tutuş buna göre de daha da artmıştır. Bu bir artı. Şimdi arkadaşlar yüz beygirlik, iki motor da yüz beygir ve üç silindirli yapıya sahip turbo benzinli olan bu yeni motor ülkemizde üretilen ilk mild hibrit, yani hafif hibrit, yani tork istendiği zaman destek veren bir elektrik motoruna sahip. Onun yapısı da şöyle oluyor. Aracın marş motoru bir elektrik motoru var marş motorunun yerinde. Araçta bir kırk sekiz voltluk bir küçük bir batarya var. E, bu batarya aracı tork istediği anda devreye giriyor. Bunu herhangi bir şekilde ekranda görmüyoruz veya devreye girip çıktığını biz hissetmiyoruz. Onu bize göstermiyor böyle bir şey. Yani diğer hibrit araçlardaki gibi Ekranda işte oradan güç alıyorum, buradan güç alıyorum şeklinde herhangi bir ibare çıkmıyor. Ama diyelim ilk kalkışta araç en çok hem yakıtı e, kullandığı zaman veya ani hızlanmalar istediğimiz zaman oradan direkt gücü alıp aracın bu ivmelenmesine bir artı sağlıyor. Bu ne oluyor? Bize yüzde dört ve yüzde on arasında bir yakıt tasarrufu sağladığını Hyundai bize söylüyor. Ee, ülkemizin tabii ki e, vergilendirme, yani emisyon standartlarına göre değil ama e, bu araç hem diğer versiyonlara göre daha düşük egzoz salınımı sağlıyor. Ama hibrit olarak bunu kabul etmiyorlar. Ee, onun için Avrupa'da bazı yerlerde hibritlerin faydalandığı bu ekstralardan faydalanamıyor. Onu söyleyebilirim. Navigasyon e, artık üst versiyonlarda var. Navigasyonla beraber çalışan bir adaptif hız sabitleme sistemi geliyor. Teknolojik olarak kör nokta uyarı, şerit takibi zaten demin gösterdim. Orada bu dışarıdaki araçta bu özellikler vardı ve navigasyona göre kendini ayarlayabilen bir teknoloji var. Bu standart olarak gelmiş arkadaşlar. Hız uyarı sistemi, yani bir opsiyon olarak da bu alınıyor olabilir ama onu da altına koyayım. Tam net olarak bilmiyoruz. Onu öğrenince diğer videoda bu detayları hangi donanımda standart hangisinde değil onu da diğer videoya artık saklayalım. Standart olan özellikler şunlar, onu söyleyebilirim. Hız uyarı sistemi standart geliyor. Aktif şerit takip sistemi bu standart arkadaşlar. Hız sabitleme, uzun far asistanı, e, sürücü dikkat sistemi yani yorgunluk algılama sistemi, bunlar standart donanımda. Bu aracın yüz yirmi beygirlik bir versiyonu var. E, şu an için ülkemize gelmiyor. Hani şeyde duyduğumuz bu i otuzda duyduğumuz manuel e, elek, yani pedalı olmayan manuel vites olan versiyonu var arkadaşlar. Bu araçta da üretiliyor ama şu an için ülkemizde bu aracın satılma durumu yok ilk etapta. Talebe göre belki gelebilir. Debriyaj pedalı olmayan ama manuel vites olan bir E M I T isminde böyle bir teknolojiye sahip. Bu i yirmide de, de bu donanım var arkadaşlar. Bu video böyle istediğiniz için bu şekilde oldu. Daha detaylı test sürüşü olan yine i yirmi ile ilgili bir video gelecek arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.